Mevzu var, atla gel dedik. Nerede kaldın abi?
Atla gel dedin, at bulamadım, eşekle geliyorum, bununla da yol bitmiyor.
Çok alkollüsün, direksiyonu bana ver.
Action başlıyor.
Ananı sikim lan, ne yapıyorsun lan? Salamı çağırın.
Hiç sarhoş olmam. Başkan bir tokat at da karı kız kısmetimiz açsın.
Eyvallah kardeşim. Ay Sefa.
Bu ne? Yaktın beni başkan.
Kardeşim neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Ne bileyim ben. Amına.
Ne oldu acaba ya?
Bana bırak, çok iyi anlarım.
Hadi bakalım.
Tamam, oldu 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 oldu.
oldu mu? Yandı.
Bunları bana verir misin?
Lafı mı oldu?
Bunu da.
Tamam.
Pencereydi.
Çekinme, gel gel. Aman.